Herkese merhaba. Yine bir Star Citizen videosuyla karşınızdayım. Ee, geçtiğimiz videoda hapishaneden nasıl kaçılır onu göstermiştim. Bu videoda da hapishanenin kurallarını ve sistemlerini anlatmaya çalışacağım. Ve bu sistemlere uyarak nasıl cezamızdan kurtuluruz, özgürlüğümüze tekrar kavuşuruz onu göstermeye çalışacağım.
Hello and welcome. You have been placed in a Klescher Rehabilitation Facility for violation of local law.
Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım.
Make the Empire a better place.
Klescher Hapishanesi e, gördüğünüz kısımda yaşam e, desteği sunan Hudson gezegeninin Aberdeen e, ayında bulunan bir hapishane. Burada e, bazı e, kısımlarda yatakhaneler, e, bulunduğu bu, bu orta bölmede oksijen desteği, e, bazı kiosklar yer alıyor.
Ready to take the next step on the road to rehabilitation? Find time today to think about how you can make amends for all the wrongs you've done. Any negative can become a positive with a little bit of work.
Buradaki cezamız dışarıda işlediğimiz suçlara göre bize atanan belli kriminal statlara endeksli olarak veriliyor. Burada ceza e, sistemi e, crime statınız ne kadar azsa o kadar düşük oluyor. Mesela şu anda ben iki crime'la girdim ve otuz dakikalık bir ceza verdi. üç crime, dört crime, beş crime'la girenler sekiz saat, on saate kadar belirli bir ceza süresine çarptırılıyorlar. İsterseniz bu cezayı burada bekleyerek geçirebilirsiniz ya da isterseniz e, hapishaneden kaçabilirsiniz. Hapishaneden kaçmanın belli başlı sıkıntıları var. E, tabi gösterdiğim bir önceki videoda. Hapishaneden kaçtıktan sonra üzerinizdeki bu kıyafetten kurtulamıyorsunuz. Bunun için gidip e, bilgisayar ekleyip cezanızı sildirmeniz gerekiyor. Ama normal yollarda çıktığınızda böyle bir durum yok.
Klescher Company is committed to legal rehabilitation. While most correction facilities see their inmates as criminals, we understand that everyone has a story, a point of view, or a situation that led them to break the law.
Hapishaneye girmeden önce bütün ekipmanlarınız hapishane tarafından teslim alınıyor ve buraya sadece üzerinizde bulunan kıyafetle giriyorsunuz. Bu kıyafet bize bir adet oksijen tüpü, bir de e, topladığımız mineralleri taşıyabileceğimiz çanta desteği sunuyor.
To us, no one is beyond redemption.
Onun dışında bize verilen bir de multi-tool var. Bu multi-tool'un üzerinde Orbit Mining Attachment var. Yani bununla sadece maden kazabiliriz. E, bununla da dışarıda maden kazıp e, madenleri satarak karşılığında merit puan alacağız. Bu merit puanları isterseniz cezanızı hafifletmek, düşürmek için kullanabilirsiniz.
Ready to take the next step on the road to rehabilitation?
İsterseniz oksijen, su, yiyecek gibi e, yaşam faaliyetlerini sürdürebileceğiniz destekleri alabilirsiniz.
Find something you appreciate about someone and let them know. A shared compliment can boost self-esteem and feel rewarding for the giver and the recipient.
Tabi burada size hiçbir şekilde yemek, su ihtiyaçları verilmiyor.
A kind word goes a long way.
Sadece bu kısımda oksijen ihtiyacınız gideriliyor. E, yemeğinizi, suyunuzu kendiniz çalışarak karşılamak zorundasınız. E, çalışmaya başlamadan önce e, Mineralleri kazmak için ise e, yine Work Mines tabasından ilerliyoruz ve sona geldiğimizde sağda ve solda iki yol çıkıyor. Bu sağdaki yol bizim sadece bu kısma girebilmemize yarıyor. Yani o taraftan dışarı çıkamayız. Sol taraftaki yol ise dışarı çıkmak için, aynı şekilde buradan da içeriye giremeyiz. E, burası sadece dışarı çıkmak için kullanılıyor. Çıkarken sol tarafta üç adet kiosk göreceksiniz.
Remember, delivering harvested elements can drastically reduce your sentencing.
Bu kiosklar merit puanlarınızı harcayabileceğiniz yerlerden bir tanesi.
It's not only a fun way to pass the time, but also a great way to pick up an honest trade.
Burada mineral karşılığında aldığınız meritleri su, oksijen, e, medpen ve multitool gibi bazı ihtiyaçlarınızı ayıracak şeylere harcayabilirsiniz. Örneğin multitool'unuzu kaybettiniz. yedi yüz otuz merit karşılığında burada bir multitool alabilirsiniz. Ya da dışarı çıkmak istiyorsunuz, kaçmak istiyorsunuz. Bir önceki videoda izlemiştiniz. Oksijen çok yetersiz kalıyor. Yani ucu ucuna yetişiyoruz hemen hemen. O yüzden e, bir oksijen e, desteği alabilirsiniz buradan bin beş yüz merit karşılığında. Bunları da kazarak elde edeceğiz. Ya da merit kazanmanın diğer bir yolu daha var. Burada daha öncesinden kazanılmış meritleri dışarı çıkmadan önce birisine gönderip o hesapta tutabiliyorsunuz. E, bunu da e, MobiGlass'tan M O Trader kısmından yapacaksınız. Şu an bende sıfır meritim var ama başta kısmına basıp istediğiniz arkadaşı seçtikten sonra buradan meriti seçip istediğiniz kişiye meriti gönderebiliyorsunuz. Tabi bunun için sıfır nokta beş e, servis ücreti kesilecek M O Trader kullandığınız için. Bunu da e, merit puanınızdan düşüyor. Hesap yapmanız gerekiyor. Çok fazla bir şey değil ama bu işlem, e, merit gönderme işlemi sadece burada çalışarak kazandığınız meritleri gönderebilirsiniz. Gönderdikten sonra alan kişi tekrar size gönderebilir. Yani dışarıdan içeriye merit gönderebilirsiniz. Aynı şekilde içeriden de dışarıya gönderebilirsiniz. Çünkü eğer içerideyken göndermezseniz hapishaneden çıkarken bütün meritlerinize de el konuluyor. Yani buraya sıfır meritle girdiniz. Çıkarken de yine sıfır meritle çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Ee, atıyorum beş bin merit puanım var dışarıya çıkarken ve ben özgürlüğümü hak etmiş durumdayım. Dışarıya çıktığımda beş bin meritime el konuluyor. O yüzden göndermek istiyorsanız içerideyken göndermeniz gerekiyor. Şu anlık bu böyle, ileride değişir mi bilmiyorum. E, hapishane maden ocakları üç kısımdan oluşuyor. Bunlara route adı veriliyor. üç rotadan oluşuyor. Birinci rota, ikinci rota şu kısımda ve üçüncü rota. Her rota on beş dipten oluşuyor. Her on beş dip, e, bu birazdan göstereceğim. Mesela ikinci rotanın bir, iki, üçten on beşe kadar dipleri var. on beş dipten sonrası ucu bucağı olmayan giden bir e, mağara gibi düşünün. Ama sonunda neler oluyor bilmiyorum. Sonunda bazı yerlere çıkıyor ama hiç test etmedim. E, Oksijen sunulmuyor. Bu kısımlarda birden on beş olan kısımlarda bazı noktalarda oksijen kioskları var. Onları oksijenlerinizi tekrar tazelemek için kullanabiliyorsunuz ki videonun ileriki aşamalarında size göstereceğim. Gördüğünüz gibi o kapıdan geçtikten sonra oksijenimiz azalmaya başladı. yüzde doksan üçe düştük. Oksijenimizi de burada sürekli olarak kontrol etmemiz lazım. Aksi takdirde ölürüz. Ölürsek ne olur? Burada öldüğümüz, e, burada herhangi bir şekilde öldüğümüzde, birisi tarafından öldürüldüğümüzde veya oksijensizlikten öldüğümüzde tekrar o yatakhanelerden doğabiliriz. E, Ama kaçış rotasında veya bu e, hapishanenin e, alanlarının olmadığı kısımlarda ölürsek e, maalesef üzerimize crime stat işleniyor. Şimdi maden ocaklarında mesela route birden girdik şu anda. Ee, şimdi dörde basarak multitool'umu çıkartıyorum. Ve tek tek mineralleri aramaya başlıyorum. Ee, sağ tıkladım. Scan moduna geçirdim. Dayken madenci modunda silah. Ee, bakın bastığımda aslında yakında mineral olsa, büyük güçteki sinyal gücü büyük olan e, mineraller olsa gözükecekler. Ama mineralleri görmek için burada e, zaten mineraller bayağı belirgin bir şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi ışığı kapatsam yok. Mesela mavi mavi üzerindeki mineralleri göre, görebilirsiniz şu anda. Bu aproid taşının bu aproid mineralinden oluşan bir taş. E, mesela hemen kazalım. Mining silahımı çalıştırdım. Güç verdim. yüzde yüze kadar vereceğim ve yükselmesini bekleyeceğim. Ee, mineral kazarken dikkatli olmanız lazım. Etrafta çok fazla suçlu var. Sırtınızı böyle kayaya doğru falan yaslayın. Kimsenin gelmesine, gelmediğine, etrafınızda birilerinin sinsice yaklaşmadığına dikkat edin. Sizi öldürebilirler. Burada eğer sizi öldürürlerse crime statlarına stat eklenir ama siz ölmüş olursunuz. Ve öldüğünüzde tüm kazdığınız mineralleri kaybetmiş olursunuz. Mining silahımı tekrar o yeşil barın içerisinde tutuyorum. Bunu F P S Mining e, videosunda göstermiştim zaten. Bilmeyen arkadaşlar orayı inceleyebilirler. Mining'i kasıyorum. Yavaş yavaş gücünü dengeleyerek azaltıp yükseltiyorum. Ve patlattım. Düşen mineralleri tek tek toplayacağım şimdi. Her minerali store ediyorum.
Stow etme işlemi her seferinde serverla bağlantıya geçmesi gerektiğinden sıkıntı oluyor biraz. Bu da ileride çözülecek bir sorun. Alfa serverlar olduğu için şimdilik işte ata bas. Tekrar stow ediyorum. Aslında videoyu e, arkadaşlarımla çekmiştim. Yunus abi ve Gökhan, ama e, ses kısmında bazı sıkıntılar olduğu için paylaşamıyorum. Birçok e, sağ olsunlar birçok konuda yardımcı oldular. Bilgilendirmelerin çoğunu onlardan aldım. Ben de çok fazla bilgim yoktu buraya girerken. Yavaş yavaş onlarla birlikte öğrenerek oynadık ve sonunda size aktarmaya çalışıyoruz. Bilmediğim eksik bilgiler olursa kusura bakmayın. Sonuçta biraz gameplay, biraz eğitim videosu olacak bu. Kazdığımız bütün madenleri tek tek yerden topluyoruz. Bunun kısa yol tuşu var. F F, e, yani iki kere F tuşuna bastığınızda otomatik alıyor. Hatta stow da etmesi gerekiyor ama şu an için işte bu sıkıntı var, edemiyoruz. Merit kazanmanın tek yolu bu değil. Merit'i ve e, görev yaparak da kazanabilirsiniz. Şu an için görev bug'a düşmüş ama daha önce yaptığım videolardan size bir görev e, paylaşacağım. E, MobiGlass'tan Contract Manager'a girip General sekmesinin altında Maintenance'de çıkan görevleri almanız gerekiyor. Bu görevi kısaca anlatmak gerekirse her route'un beşinci, onuncu, on beşinci diplerinde e, bir oksijen kiosk'u var. Yani oksijeninizi yenilebileceğiniz bir bilgisayar ekranı var. Bu ekranlar bazen arıza yapıyor. Bu arızaları gidermek için de hapishane mahkumları yönlendiriyor. Çünkü kendi görevlilerini buralarda riske atmak istemiyor. Buraları bildiğiniz gibi silaha açık bölgeler. Oyuncular orada onları öldürüp silahlarını alabilirler diye onları riske atmak istemiyor. Ve bu görevler karşılığında da size hapishanedeki e, cezanızdan indirim ve belli bir merit puanı veriyor. Bu merit puan vermesi, e, bu merit puanı da beş ila on beş bin merit arasında merit puanı veriyor. Bu e, puanlamayı da Kiosk'un uzaklığına göre yapıyor. Mesela Kiosk çok uzaktadır. üçüncü rutun on beşinci dibindedir. Buna daha fazla merit ver-, verecektir. Bu görevi aynı zamanda arkadaşınızla da paylaşabiliyorsunuz. Bu sefer e, ikiye bölünüyor merit, e, görevden aldığınız, aynı diğer görevlerde olduğu gibi dışarıda. Tek tek mineralleri arıyorum. Bakın Aproid çıktı yine. E, çok fazla kazmayacağım hepsini. Bir tane kazdık. Aproid, bakın mineraller içindeki mineraller renge göre değişiyor. Aproid maviydi. Bu da yeşil ve yani Dolphin isim geliyor. Yeş-, Dolphinler yeşil oluyor. Bunları böyle Ve içeride üç tip maden var. Aproit, e, Dolvin ve Hadanit. Hadanit içlerinde en pahalı olanı. Bir tanesinin başına beş bin e, merit veriyor. Dolvin ve e, Aproit de kendilerine göre daha ucuz, yani diğerlerine göre, Hadanit'e göre daha ucuz mineraller. Eğer bulursanız, imkanınız varsa e, Hadanit bulduğunuzda kazın ve dikkatli bir şekilde kazın, patlatmayın çok fazla. Ama ben Aproit buluyorum şu an için sadece. Biraz daha arayacağım. E, hatta Kiox'a gidene kadar size göstereyim. Kiox'a gidene kadar hatta arayalım. Etrafı dikkatlice arıyorum. Zaten mineral olan kayalar, taşlar kendilerini hemen belli ediyor. Bakın bu kısım çıkmaz bölüm. Ee, yani buradan sonrası yok. Geri döneceğim. Ee, şu anda Route birin birinci dipindeydim. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şuradaki maden e, maden ocaklarının üstlerinde tabelalar var. Bakın, ikinci dipe doğru ilerliyoruz şu anda. Etrafı araya araya ilerliyorum. Şunlar Aproit. Evet. Mineraller kendini belli ediyor. Maviler Aproit, yeşiller Dolvin dedik. Hadanit'i tam hatırlamıyorum. Onu gördüğümde de e, zaten kendini belli eder. Eğer görebilirsek bir tane de ondan kazarız. E şimdi ne dedik? Genel olarak maden kazarak dışarı çıkabiliyorsunuz. Ee, ya da bir arkadaşınız size merit gönderiyor. O meritleri kullanarak dışarı çıkabiliyorsunuz. Ya da içeride görev yaparak dışarı çıkabiliyorsunuz. Yani sistematik hukuksal yönden dışarı çıkmanın üç yolu var. Hatta dört, dört yolu var. Dördüncü yolu da verilen cezayı içeride sadece bekleyerek geçirmek. Bunları yaptığınız zaman hiçbir sorun yaşamadan dışarıya çıkacaksınız. Evet, sanırım Hadanit bulduk. Hadanit de biraz e, pembe. Buna eflatun galiba. Şimdi arama moduna geçirdim. Evet, Hadanit'i bulduk. Şimdi Hadanit'i kazacağım. Silahımı çalıştırıyorum. Gücünü yükseltiyorum. İçinde bir gazına. Evet, gayet yavaş bir şekilde. Biraz yaklaşıyorum, bir iki adım. Bir range'e girelim. Güzel.
Gördüğünüz bar yükseliyor. Yeşilin içinde tutmaya çalışacağım. Gücü biraz azaltıyorum, azaltıyorum. yüzde ellilere çektim. otuzlarda birazcık artırıp yüzde kırklara çıkartacağım. Evet, artırıyorum. yüzde elliler, altmışlar. Çok fazla yükselsin istemiyorum. Zaten tamam. Başarılı bir şekilde kazdık. Evet. F tuşuna basıp tutuyorum ve dağılan tüm mineralleri topluyorum. Buradan server'dan yanıt gelmesini bekliyoruz maalesef. Birazcık zaman alabiliyor. Bu da ileriki live, e, bu da ileriki patchlerde çözülecek. iCache'in bir sorunu. iCache ve server, server mesh değil ama sanırım iCache'in sorunu bu. iCache, iCache sistemi devreye girdiğinde bunlar da çözülecektir. Bir tane de şuraya fırlamış. Bunu da alalım. Gözden kaçmasın. Hadenet çok değerli. Şu anda adedine yanlış hatırlamıyorsam beş bin merit veriyor. Yani bir hadenet, iki hadenet falan bulursanız cezanızdan anında kurtulabilirsiniz. Ama sorun şu. E, burada mineraller, e, live server'lar açıldığı zaman, yani, e, oyun açı-, açıldığı zaman hapishanede çok fazla kişi olacağından herkesin mineraller ve görevlerin peşinde koştuğunu hayal edin. Yani atıyorum şu anda şu, burada kimse yok ama bir on kişi on beş kişi olsa herkes mineral arayacak. Ee, çıkan görevleri anında yapmaya çalışacaklar. Siz bir görev alacaksınız ve o görevde diyecek ki atıyorum Route birin on beşinci dipindeki kiosk'u tamir et diyecek. Koşacaksınız, koşacaksınız, tam dibine geleceksiniz. Birisi sizden daha önce bitirmiş olacak. O görevler çünkü bir herkese açık görevler. Herkes o görevlerin peşinde olacak. Yani aynı anda bir birçok kişi görevleri al-, alabilecek ve görevi yaptığı zaman sizden de otomatikman artık o göreve ihtiyaç olmadığı için kaybolacak. Son olarak şimdi kazacağımızı kazdık. Ee, Kiosk'u da göstereyim nerede olduğunu. Ee, Route birin Dördüncü kısmını geçmemiz gerekiyor. Üçüncü kısmına doğru gidiyoruz şu anda. Evet. Evet. Üçüncü dipe doğru ilerliyoruz. Giriş yaptık. Şimdi dörde doğru ilerleyeceğim. Etraf sağda solda şuralarda e, su şişeleri, yiyecekler, bilmiyorum medpenler görmüştüm ben. Oksijen penleri falan böyle e, respawn olabiliyor. Çok nadir de bulunsa. Hatta bıçak bile bulabiliyorsunuz. Şöyle şuralarda ara, ararsanız belki bulmanız mümkün. E, bu bıçaklarla suikast yapabilirsiniz. Kendinizi koruyabilirsiniz. E, çeşitli roleplay'ler yapılabilir. Aynı zamanda da sizin burada kendinizi sürekli olarak kollamanız gerekiyor. Dört göz açık olmanız lazım. Çünkü maden kazarken bile arkanızdan birisi gelip sizi bayıltabilir veya bıçaklayabilir. Her türlü tehlikeye açıksınız burada açıkçası. Ee, oksijenimiz yüzde kırk bire kadar azalmış. Biraz hızlı hareket edelim. Ee, gördüğünüz gibi beşinci dipten girdik. Şimdi beşinci dipin sonlarında kiosk olması gerekiyor. Oradan oksijenimizi nasıl doldururuz onu da göstereceğim. Aramıyorum şu anda. Her yerde maden var. Kalabalıklar, herkes madenlerin ve görevlerin peşinde olacağından çok zor olacak bunları bulmak. Benim tavsiyem takım arkadaşlarınızla e, buraya girerseniz eğer birbirinizi kollamanız. altıncı kiosk'tan girdim. Yanlış hatırlıyormuşum. altıncı kiosk'un girişin, altıncı dipin yanlış hatırlıyormuşum. altıncı dipin girişinde bulunuyor bu kiosk. İlerliyoruz ve kiosk'un yanına geldiğimizde F tuşuna basıp tutup ekrandan yüze basıyoruz. Bakın otomatikman burada oksijenimizi dolduracaktır. Evet, başladı doldurmaya. Üstteki kırmızı bar e, kiosk'ta bulunan oksijen miktarı. Bakın oradan çektikçe azalıyor. Alttaki beyaz barsa bizim kıyafetimizdeki oksijen tüpünde bulunan oksijen miktarı. Şu anda açıkçası kiosk'tan kendi tüpümüze transfer ediyoruz.
Evet, iki kişi yani çekse hemen hemen biter. Bittiği zaman ne oluyor? Hapishanenin bu kioskla doğrudan bir bağlantısı var ya da bu kiosk intake özelliğini kullanıyor. Bilmiyorum şu anda. Bir bağlantısı varmış gibi gözüküyor ama e, bu kendini yeniliyor, yeniliyor yavaş yavaş belli bir sürede. Bakın elli bir nokta iki oldu. Şimdi üç olacak, dört olacak. Belli bir sürede bu sürekli olarak yenileniyor. Bu kiosklar arıza yaptığında maintenance göreviyle tamir ediliyor. Eğer görev yoksa da tamir ediyorsunuz ama karşılığında hiçbir şey vermiyor. Yani sadece tamir edilmiş oluyor o zaman da. İhtiyacınız varsa oksijensiz kaldığınız ve e, bozuk olduğunu hayal edin. Mecburen tamir edip oksijenini almak isteyeceksiniz. O yüzden kiosklar oldukça başarılı olmuş oyun içerisinde. Şimdi geldiğim yoldan geri dönüyorum. Ee, gelirken takip ettiğim dip tabelalarında görüyorsunuz tam tersinde exit yazıyor. Bakın arkasında beş. Bu exit tabelalarını takip ederek geldiğim yere geri döneceğim. Yani hapishanenin, Klescher'ın merkezine geri döneceğim. Yavaş yavaş tek tek geldiğim rotayı takip ederek geri dönüyorum. Yeteri kadar mineral topladık. Zaten otuz dakikalık bir e, cezamız vardı. Yetecektir. E, hemen hemen yarım saate de buldu burada gameplay'imiz. Bir şey yapmasak bile yarım saat içinde bekleyerek de çıkabilirdik. Şimdi exit tabelası evet şurada gözüktü. Oraya doğru ilerliyorum. Sağda kalmış. Sola değil sağa doğru ilerliyorum. Çıkış oldukça basit. Exit'ı takip ediyoruz. Kayalar çok engebeli. Koşarken sıkıntı oluyor. Yer çekimi de çok düşük olduğu için karakter sürekli olarak zıplıyor. Biraz daha bu konuda stabil olabilirdi. Mesela yürürken çok fazla sarsılmasını engelleyecek ya da ayağımızın yere bastığını hissettirecek bir şeyler olabilirdi. Ama yer çekiminin düşük olduğunu düşününce o unsurları işe katınca da gayet mantıklı.
Giriş yapmak için şuradan çıkmıştık. Yani e, içeriden soldaki kapıdan, bize göre sağda. E, girerken de içeriye girişte soldaki kapıyı kullanacağız demiştik. Aynı şekilde soldan devam ediyorum. E, kapının önünde iki adet kiosk bilgisayarı var. Buradan ore deposit, e, yani kazdığım mineralleri geri teslim edeceğim.
Here's a friendly reminder to leave all materials found during mining expeditions outside the living area.
Karşılığında da merit alacağım.
These might contain contaminants that may be harmful to other inmates.
E, etkileşime girip ekranla ekranı açıyorum. Bakın. Hadanet altı adet ve adedine dört yüz altmış merit veriliyor. Totalde iki bin yedi yüz altmış merit verilmiş. Pardon. Ee, ben beş bin merit yanlış söylemişim. Adedine dört yüz altmış merit veriliyormuş. beş bin merit değilmiş. Pardon. Düzeltiyorum. Ee, Aproid kazdık sekiz adet ve adedine altmış merit veriliyormuş. Totalde ondan da dört yüz seksen merit veriyor. Ee, Dolphin'lerin de adedine iki yüz elli merit veriliyormuş. Şimdi totalde üç bin iki yüz kırk merit puan bize şu anda veriyor. Ee, dört dakikamız kalmış. Bakın arkadaşlar, yukarıda gözüküyor. Hapishaneden kurtulmak için. Depozite bastığımda bu meritleri alıyorum ve o dört dakikayı da silinecek şimdi.
Due to your recent actions, we've reduced time on your sentence. Isn't that great?
Bakın.
Congratulations! You have completed your required sentence in our facility. We at Klescher Rehabilitation are extremely proud to have played a role in your rehabilitation and hope that you've used this time to better yourself as a human and as a member of civilized society.
Tamam, bu kadar yeter. Çok uzun konuştu adam. Adam kısacası şey diyor. Yaptığınız son aksiyona göre e, sizin hapishanedeki sürenizi düşürdük. E, sonrasında işte bir şeyler bir şeyler.
Empire a better place? Thanks to our award-winning Klescher Cares program, a percentage of all your hard work goes towards helping those less fortunate.
Şimdi artık çıkmaya hak kazandık. Sizin e, oradaki anonslar sizin yaptığınız işlemlere göre yapılıyor.
Together, we can turn your wrongs into a whole lot of right.
Mesela birisi dışarı çıktığında yine anons veriliyor. Az önce bak bakın az önce bize yapılan anonsu biz duyduk. Şu anda dışarı çıkarken bakın şu anda gördünüz mü? Congratulations, you are eligible for release dedi. Yani dışarı çıkmaya hak kazandınız. Özgürlüğünüzü kazandınız artık demeye getirdi. Dışarı çıkarken de intake processing tabelasının altındaki kapıdan ilerliyoruz. Eğer burada hak kazanmadıysanız dışarı çıkmak için bu kapıyı açamıyorsunuz. Herhangi bir şekilde açtınız diyelim. Eğer benim yanımda geldi, ben buraya bastığımda benimle birlikte girdi diyelim. Bunu varsayalım. Şurada gördüğünüz turret hemen onu e, öldürüyor ve tekrar yatakhaneden doğuyor o kişi.
Burada iki tane e, asansör var. Asansörden birini çağıralım. Asansörden çağırdık. Bakın şu anda kaç merit puanım var benim üzerimde. Hiçbir şey kullanmadım ve iki, üç bin iki yüz kırk merit puanım var. Şu anda dışarı çıkmaya çalışıyorum meritle birlikte. E, asansöre bindim ve Surface Level tıkladım. Surface katına çıkıyorum. Çıkarken bizi artık burada bayıltıcı gaz mı veriyorlar? Bir şekilde bayıltıyorlar bizi. Ve gözlerimizi Everest Harbor uzay üstünde açıyoruz. Yani e, Lorville'in üstündeki uzay üstünde açıyoruz.
Alert! You are trespassing.
Evet, gördüğünüz gibi hapishaneden çıktık ve Everest Harbor'da e, yaşam kapsüllerinin içinde tekrardan başladık. Bizden daha önce alınan kıyafetlerimiz, kostümlerimiz, ekipmanlarımız, her şeyimiz, silahlarımız tekrar teslim edildi. Bunda bakın F bire bastım. Bütün ekipmanlarımız tekrar gerisin geriye teslim edildi. Biraz geç yüklüyor. Tabi bayağı bir geç yüklüyor. Her neyse, gördünüz zaten. M O Trader kısmına gelelim. Bakın sıfır merit puan. <clears throat> Bütün meritleri geri almışlar bizden. Yani sıfır girdik, sıfır çıktık. Ee, Crime Stat puanımıza bakalım. sıfır merit puan. Artık hapishaneden normal bir şekilde kurtulduk ve özgürlüğümüze tekrar başladık. Hapishaneye girmek her zaman için mantıklı bir şey değil. Eğer bir korsansanız hapishaneye girmekten çekinmeyebilirsiniz ama eğer bir e, imparatorluk vatandaşı ya da e, imparatorlukla dost olan organizasyonlarla çalışıyorsanız hapishaneye girmek her zaman sizin için zararınız olacak. İtibar kaybedeceksiniz e, ve bu itibarlar sizin bazı hedeflerinize engel olacak. İtibar konusunu da bir sonraki videoda yeni gelen değişikliklerle size aktarmaya çalışacağım. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, hepiniz sağlıcakla kalın. Kalıcı evrende görüşmek üzere.